B T C Haber T V'den selamlar. iki Mayıs iki bin yirmi dört Perşembe gününde öne çıkan gelişmelerle birlikteyiz. yirmi Nisan'da halvingini gerçekleştirdikten sonra bir türlü istikrar yakalayamayan Bitcoin bu süreçte yüzde on ikilik bir düşüş yaşadı. Bitfinex Alfa piyasa raporunda Bitcoin'in halving'den sonra iki aya kadar fiyat konsolidasyonu yaşayabileceği belirtilirken piyasanın tekrar yükselişe geçebilmesinin A B D'den gelecek makroekonomik veriler olduğu ifade edildi. bir Mayıs'ta spot Bitcoin E T F'lerden rekor seviyede para çıkışı yaşanırken BlackRock ilk kez negatif bir veri yansıttı. Spot E T F'lerde toplam net para çıkışı beş yüz altmış dört milyon dolar olurken BlackRock'ın I B I T ürününde otuz yedi milyon dolarlık net para çıkışı meydana geldi. Uzmanlar Bitcoin fiyatının önceki gün elli altı bin beş yüz elli iki dolara kadar gerilemesinin ardındaki sebebin bu olduğunu düşünüyor. Avrupa'nın ikinci büyük bankası B N P Paribas kırk bin dolarlık BlackRock Bitcoin E T F hissesi satın aldı. Bu miktar küçük gibi görünse de bu hareket Avrupa'nın en büyük bankalarından birinin E T F aracılığıyla Bitcoin E T F'lerine yönelik büyük bir adımını temsil ediyor. Analistler on beş Mayıs'a kadar bu miktarın artmasını bekliyor. Dijital varlıklar alanına odaklanan menkul kıymetler şirketi Securitize, BlackRock'ın tokenizasyonuna altyapı sağlamasıyla gündeme gelmişti. Trilyon dolarlık yatırım deviyle partnerlik de kuran Securitize, Circle, Paxos Global, Parafi Capital ve Aptos Labs gibi önemli isimlerin de katıldığı yatırım turunda kırk yedi milyon dolarlık fon topladı. Securitize, blockchain teknolojisinin dijitalleşmesinde daha fazla yer edinmesi için hizmetlerini genişletecek. MicroStrategy, Bitcoin üzerinde merkezi olmayan kimlik uygulamaları oluşturmak için kurumsal bir platform olan MicroStrategy Orange'ı tanıttı. Bu platform, kuruluşlara dijital kimlik sorunlarını ele alan önceden hazırlanmış uygulamaları sunma imkanı sağlıyor. Şirket kendisini blockchain alanında öncü bir yerde konumlandırarak dünyanın ilk Bitcoin geliştirme şirketi olarak tanımlıyor. Bugün bir önemli veri de Türkiye saatiyle on beş otuzda Amerika kıtasından geldi. A B D işsizlik haklarından yararlanma başvuruları iki yüz sekiz bin olarak gerçekleşti. iki yüz on iki binlik beklentinin altında kalan bu veri piyasa tarafından olumlu karşılandı. Son zamanların en popüler altcoin'lerinden biri olan Sui'de üç Mayıs günü kilit açılımı gerçekleşecek. Piyasa değeri yaklaşık kırk milyon doları bulan ve dolaşımdaki arzın yüzde bir buçukluk kısmını oluşturan bu kilit açılımının fiyata nasıl etki edeceği ise merak konusu. Destek seviyeleri sırasıyla bir virgül sıfır, sıfır doksan iki ve sıfır yetmiş sekiz dolar, direnç seviyeleri ise bir yirmi sekiz, bir otuz altı ve bir kırk beş dolar olarak takip edilecek. Günün öne çıkan gelişmeleri bu şekildeydi. Daha fazlası için kanala abone olup bildirimleri açabilir, web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Hoşça kalın.